Bir zamanlar güneşin batıya dökülen altın ışıkları altında, hakikati birlikte arayan iki yolcu vardı, Barnabas ve Pavlus. Başlangıçta kalpleri aynı ışıktan besleniyordu. Ama sonra bir kavşakta hakikatle iktidar karşı karşıya geldi. İşte orada zihinler ayrıldı, yollar sessizce bölündü. Barnabas, İsa'yı sadece Allah'ın bir peygamberi olarak tanıdı. O, insanları Tanrı'nın birliğine çağırıyor, sevgiyle ve sadelikle anlatıyordu. Ama Pavlus, o başka bir yol seçti. İsa'yı Tanrı'nın oğlu ilan etti. Çünkü bilirdi ki, bir peygamberin ardında sadece inananlar yürür ama bir Tanrı figürünün ardında iktidarlar kurulur. İşte o an, tarihte ilk kez hakikat ve iktidar savaşı başladı. Ve bu savaş, bugüne kadar susmayan bir yankı gibi kulaklarımızda çınladı. Çünkü eğer Barnabas'ın İncil'i duyulsaydı, belki de İsa'nın ardından son peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği tüm insanlığa çok daha erken ilan edilecekti. Ama düzen kuranlar, hakikatin değil, iktidarın hüküm sürmesini istediler. Ve bugün bile bu sessizlik, insanların kalplerine fısıldanan o hakikatten rahatsız olur. Çünkü hakikat özgürleştirir, iktidar ise yönetir. Yüzyıllar geçti ama sorular hala aynı. Gerçekler insanlara anlatılmalı mıydı, yoksa insanlara hakikatin sessiz kalması mı öğretilmeliydi? Bir gün, güneş yeniden o taş duvarlara vurduğunda, hakikat yeniden konuşacak. Ve tarihin tozlu raflarında saklanan hiçbir sır, ebediyen gizli kalmayacak. Çünkü hakikat, zamanı bekler. İnsanı değil. Yeşim Öğüt ile Özden Öze yolculuk devam ediyor. Sfot. Yenin Femeren. Tarihin karanlık koridorlarında yankılanan bu sesin izini bir sonraki bölümde sürmeye devam edeceğiz. 0 Çünkü bazı sorular cevaplarını zamandan değil, kalplerimizin derinliğinden alır. Bir sonraki bölümde, Barnabas İncil'i neden ve nasıl saklandı? Kıbrıs'ta kimler bu sırrı korumaya çalıştı? Ve bugünün dünyasında bu sessizlik neden hala sürüyor?